Merhabalar arkadaşlar. Bugün Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Destek olarak Lux oynayacağım. Herkes <laughs> bir anda e, son pick bendeydi. Herkes seçimini yaptı. Ben de ne bileyim şimdi kötü örnek olmayalım diyerekten destek oynarız dedik. Tank oynayacaktım. Sonradan dedim ben destek oynayayım en azından. Hani şöyle bir stun'ımız şeyimiz falan olsun. Karşı tarafı tilt edelim dedim. Öyle. Lux'u bir kez oynamıştım daha önce. Bu ikinci oynayışım. Daha her türlü oynayacağımızı düşünüyorum. Şöyle tutturabilir miyiz? Kesinlikle. Bizden kaçmaz. Bunlar niye böyle geldi Allah aşkına ya? Çık çık kankam çık. Kestik bu arada bunu. Bizim eleman ölmesin. Bunu da kestik. Oyna, oyna, oyna. Oyna, kestik bunu da. No skillim dönerse kestim bu arada. Yok. Şöyle bizim minyonların hemen kule altına girmesi lazım. Açalım şunu. Şöyle tutturabilir miyiz? Arkadaş engelledi, önüne geçti. Çık çık. O bu arada şu an gene başa baş olmuş oldu. Can varsa alsın oradan. Alsın alsın. Allah razı olsun, bana da saldı. Bakın arkadaşlar, ben şimdi bu adamı nasıl supportlamayayım? Adam beni düşünmüş. Tutturdum. Güzel. O nasıl tutmadı ya? Ha, <laughs> bir an bu skill'i unutmuşum. Bunu da atıyorsunuz. Ondan sonra e, ekstra olarak patlaması için basmanız lazım. Çok yanlış attık ama patlattık. Güzel. Ben de diyorum daha demin niye tutmadı bu skill? Niye ölmedi bu adam? Bizimkine şöyle bir kalkan verelim. Şöyle Kai'Sa'yı tutturdum bu arada. Şöyle patlattım da. Güzel. Vurduk ona. Onu da kesebiliriz. Biz burayı bayağı domine ettik bu arada ya. Arkadaşımıza bir can kalkan falan basalım. Hak etti. Yemişleri olsa onları da alacaktım. Şöyle minyonları da bir patlatalım. <clears throat> Evet, bir tur geri çıkabiliriz. Şöyle bir kalkanı verelim. Patlatıp hasarımızı da verelim. Kankam sen bir tur pasif kal. Güzel. Biz base atmadan falan bayağı dövüyoruz bunları. Büyük ihtimal öteki arkadaş ya A F K kaldı.
Şöyle. Stun'ımı verdim ben ona. Ka- Şey niye atmıyor? Otomatik bastım. Bizimki base atmış arkada. Şöyle atalım. Base attırmadım. <laughs> Biz bunları birazcık burada harcayacak gibiyiz. Bir de ormancımızda destek gelirse şöyle güzel bir ulti. İkisine birden hasar vurdum sanırsam. Bizimkinin üzerine oynarlarsa direkt stunlayacağım. Güzel. Şöyle bir de patlatalım onu. Güzel. Kalkanımızı da verelim. Base atmamıza gerek bile yok gördüğünüz gibi. Şöyle verelim. Bu öldü bu arada. Bunu kaçırtmam buradan. Onu da patlattım. Önüne mayın kurmuştum. Oraya gider diye düşündüm. O adam da geldi. Üzerimize oynamayı tercih etti. Yanlış oynadı. Agresif yapmaması lazımdı. Geriye düştüğünüz zaman arkadaşlar minyonları bekleyin. Bir tur pasif oynayın. Güzel. Bu arada bunların ormancısı buraya destek gelebilir. Dikkat etmemiz lazım. Patlattım. Yok, yetiştiremedim. Şöyle bir ulti öldü. Çık. <laughs> Manam yok kankam, çık. Hadi kes bunu da kes hadi. Gözün kaldı senin, onu da kes. Kankam ben çıkıyorum. Orada bir dikkat et. Şöyle güzel, bayağı altında kazandık. Ee, nerede ben gibi destek şimdi, kendimi övmek gibi olmasın ama. Aynen alalım şöyle. Bunu da önerdik. Ay, ay. Bayağı öne geçtik bu arada biz Ezreal'la birlikte. Bizim soloyu bayağı domine ettik. Şu an bizim eleman oraya mı dönmüş onu? Yok, o değilmiş. Burada Ejder'e saldırırız birazdan. Bu arada Ejder'i asla imhal, ihmal, imhal ne ya? İhmal etmeyin arkadaşlar. Bunu stunlayamadım. Şöyle bastım, enerjiyi bastım. Geriye kaçtı bu arada. Bizimkine kalkanı verelim. Oynasın onların üzerine. Şöyle bir ulti, kaçma şansları yok. Çok güzel. <laughs> O bu arada çok ufak bir canla kaçtı sanırsam. Şu karşı tarafın ormancısı. Şöyle şu yemişlerini alalım da sonrası için.
Stun'ımı verdim ben buna diyecektim. Yanlış tarafa vermişiz. Oynamaları lazım buraya. Birazcık çok önüne durdum. Arkamdakiler erkenden yetişir diye düşündüm. Yanlış oynadım. <laughs> Ya birazcık böyle öne geçtiğim zaman hemen bir şımarma falan geliyor haliyle. Tabii ki de hala maçı kazanmış falan değiliz bu arada. Mesela hepsi üst kulede. Kankam sen orada dikkat et. Geldim ben de. Orayı toparlarız bu arada. Şöyle bir ulti. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel hasar. <laughs> Hepsine tertemiz hasar verdim bu arada. Güzel. Ejder'e geçebilirler. Şöyle mide, mide de atabiliriz aslında. Ejder'e girmişler burada. Şöyle stun'ımı verdim, patlattım. Bunları keseriz burada. Oyna. Kestik galiba. Yapma ya. On güzel. Yo, ölmemiş. Evet, ölmüş. Şuradan önüne geçeceğim. Bu buradan kaçmaya çalışıyordu. Şu otta mı deneme yapalım bir. Yak. Şu otta mı? Yak. Şuraya bir görüş atalım. Ezreal sen istersen bir tur geri çık kankam. Hadi orayı da itelim. Ee, ya bizim ejdere girmemiz lazım. Sen şuradan yemiş var. Yemiş al. Hemen bir de bir destek atayım ben de. Bam. Öldü bu. Öldü öldü. Kovalamaya gerek bile yok. Şöyle stun'ımızı, onu stunlayacağım bu arada. Kaçma şansı yok. Güzel. Tertemiz oynadık burayı da. Kankam ne olur ejdere gelin. <laughs> Ya ejderin şöyle boşta durması benim gerçekten sinirim bozuyor ya. Arkadaşlar ejderler güçlendirme veriyor. Ejderi alın. Ya kankam ne oldu yani? Sen bu hareketi yaptığında ne oldu? Şöyle bir ejdere gele-, gelebilir misiniz acaba? Rica etsem.
Geldi ormancımız, patlatalım. Şöyle ormancı şuna bir kalkan verelim. <clears throat> Hemen atalım şunu, tekrardan patlatalım. Gelirse tekrardan size bir kalkan vereceğim. Şöyle geniş açıdan sana vereyim, sen öndesin. Yengecimizi de alalım. Çok güzel. Şunu da stunladım. Şöyle attım, patlattım da. Bu adam benim üzerime oynayacak. Ben şöyle bir fiske, şöyle bir ulti. Kaçamıyordu garibanım. Bu arada bizimkileri toparlamışlar arkada. Tutuşturu attım. Kule altından hasar yerse ölür. Öldü mü? Öldü. Güzel. Ya ben desteğim ya. Benim üzerime o şekilde agresif oynaması saçma. Aslında şunu çıkabilirim hemen. Buna çok ihtiyacım yok şu anlık. Şöyle bir görüş atalım, bir görsünler orayı. <clears throat> Aynen, ben bunu alayım. Bunu da önerelim. Bir dahaki item çıkarız. Ee, şu an buff'ımızda görüşünü aldım. Bizim buff'ı dızlamaya gelmiş eleman. Ama şöyle arkaya gelir diye şöyle öldü. Nasıl ölmezsin sen, patla. Ha, buradaymış. <laughs> Al kankam sen şeyini. Ben de tanklamayayım canım onu da. Mid'e oynayacağım. Tutturdu beni. Şuradaki yemiş yiyelim de. Şuradan geliyor. Kayısa geriye çıktı. Şöyle bir tuzağımızı atalım. Gelen olur mu? Pat. Güzel. Oynadım oraya. Allahu Ekber. Yok. <laughs> Hiç kimseyi tutmadı. Mid kuleye alacağım bu arada. Onlar orada fight'ı şey yapsınlar. Onu orada tuttum. Stun'ı verdim. Kes. <clears throat> O adam bizi kesti. En azından bizim Ezreal ölmedi orada. Güzel. Her türlü öndeyiz. Bekleme süresi botlarını çıkalım. Bundan sonra ben bunu değil de Şöyle değiştirelim bunu çizmeler. Bronz mu çıksam? Çıkalım ya. Hazır gelmiş. Neyse. Koruma efsunu çıkacaktım normalde. Ee, hani fight'ın içerisinde kaldığımızda veya gerçi değiştirebilirim onu da. Ee, Zed'in ultisi falan benim üzerimde kalırsa direkt onu basayım, dodge'layayım diye. Kankam oraya bir dikkat edersen. Hepsi burada bu arada. Şöyle bir stun'ı verdim ben. Tutturamamışız. Oynayabilirsiniz oraya bu arada. Şuna kalkan verelim. Double'ımızı attık. Hop bizim elemanlar ölmüş burada. Şuna stun'ımızı verelim. Şuradan çıkalım. Bizim herkes ölmüş ya. Görüş attı. Görüşümü almış olmalı buradan zaten. Gelirse keserim. Oynar mı? Dener mi yani üzerime? Yok. Şöyle bir. Belki dedim hani oradan gölge atar gelir falan. Akıl oyunları. <laughs> Denemedi. Ezreal'a bir kalkan. Şöyle arkasında benim olduğumu biliyor, büyük ihtimal gelmez o yüzden. Diyecektim, onun da arkası varmış ama güzel stun. Hadi. Yemişi yediler. Ben yiyeyim ötekileri de. Arkadan gelmiş. Neyse. İşte bu yüzden şunu değiştireceğim ya. Satalım. Şu, dur. Bekleme süre çizmelerini alalım. Ekstra üzerine koruma efsunu alalım. Güzel. Şunu alacağım. Büyü gücümüzü çok destekleyecek. <clears throat> Bu arada oyunu biz uzatıyoruz şu an resmen. Oyunda bayağı öndeydik. Bayağı eziyorduk. Fakat bir geriye düştük anlamsız bir şekilde. Şöyle takım savaşı için toplan diyelim. Öyle bir şey yok mu ya? Öldü o. Helal. Bu arada kaçmış. Geriye dönebilir. Yok, gölgesi bitti. Bakın arkadaşlar.
Boğaz'da bir elamet geldi. Vuuu!
<clears throat> Övünmek gibi olmasın da sniper'ımdır. Dedim gölge atar tekrardan kaçar falan. Böyle bir deneme yapayım dedim. Denedik, tutturduk da. Kim yok? Aha, karşıda Teemo var. Mantarlarını bırakmış gene, çok irrite edici bir hero kendileri. Alt taraftaki eleman bizimkini kule altına ittirmiş. Buradan bu arada oyunu bitirebiliriz. Kimse gelmedi. Şöyle verelim stun'ımızı. Ultimizi de basalım. Güzel hasar. Birinden biri yer dedim. Yedi de. <laughs> Güzel. Buradan oyunun bittiğini görebiliriz bu arada. Buna stun'ı verdim. Patlattım onu bir de. Şuraya bir öldü o. Şurada koruma efsununu basalım. Şöyle stun falan vereyim, hani bizimkine, bizim elemana yardımcı olayım dedim. Onu da başaramadım. Bizimkiler ne yapıyordu orada ya? Ejderi aldılar sanırsam. Hiç ben onlara dikkat etmedim. Bu arada siz dikkat edin. Orada iyi toparlarız dedim. Bütün herkes toparlandı karşı taraftan. Bizimkiler desteğe gelmediler sağ olsunlar. Takım fight'ında çok iyi değiliz. Herkes, herkes bireysel olarak iyi olabilir fakat takım fight'ında hani bir araya bir anda gelemiyoruz. Karşı taraf inhibitör kulelerine kadar dayandığımız için ya ister istemez bir arada geziyorlar. Tamam, şuraya bir desteğe gidersen hepsini toparlarsın. Zaten o toparlat da. Kes onu. Ondan sonra Baron'a devam et. Bir şey diyeyim mi? Güzel görüşünü almış. Şöyle deneme. Öldü. Yapma be. Base attı herhalde. Son saniyede kaçtı. Bu da tutsaydı zaten oyunu burada bırakırdım. Zirvede. Şu Baron'a saldırabiliriz bu arada. Adamlar çok eksik. Ormancımız burada. Ben burada stunlarım onu. Şöyle geliyorlar. Şöyle stunlayayım onu orada. Şöyle bir ulti. Şöyle basalım çarpımızı. Bu arada bana vuruyor. Stun'ımızı verelim tekrardan. Ya abi <laughs> Baron geldi bana vurdu. O yüzden öldüm. Orayı bırakmamız lazım şu an. Işınlanıyor yanına herhalde. Bu arada gelirse kesebilirler. Bizimkileri topladılar oradan. Çıkmaları lazım. Ezreal onu kesebilir mi? Güzel, güzel, güzel. Onu da keser. Hepsini keser bu arada. Üzerindeki o skill'i yemeseydi hepsini keser çıkardı. En azından Yasuo topladı arkadan hepsini. Baron Nashor da kesti bu arada. Helal olsun. O dive'leyebilir. Ona dikkat etmesi lazım. Kaçar o zaten her türlü. Bir tur geri çık kankam. Güzel.
İyi adam oynamayı biliyormuş Yasuo'yu. Bayağı güzel toparladı çıktı orayı. Ve bizim şapkamız da bitti zaten. Bu saatten sonra bizi de durduramazlar. Ee, resmen teklerim yani üzerime geleninde. Onu kesti. Çok zorladı orada. Birazcık ben de doluyor öyle çok öne geçtiğim zaman gaza gelip de milletin üzerine böyle çullanmak. Ee, oyunu burada bitirmemiz lazım. Karşı tarafta bir kişi öyle, bizden de bir kişi öyle. Şöyle ultimi saklayacağım. Bir tur saklayacağım. Ee, toplanmaları lazım buraya. Şöyle bir deneme yapalım. Yok. Buraya toplanmaları lazım hala. Ola, Olaf'ın falan oradan buraya gelmesi lazım. Şöyle stun'ı verelim. Kestik. Oha! Yasuo'nun şey Zed'in gelip o şekilde kesip çıktığını görmedim dahi. Abi yapma be. Koruma efsunum da vardı. Basardım aslında, onu doşlayabilirdim de. Gölgesini atıp geldi galiba. Veya bizim elemanın üzerine ulti attı, ondan bana sekti.
Yok amına.
Ah ah. Onu kesin orada. Çıkartmayın. İkinizin arasında kaldı. Hadi. Adam gölgesine geri dönebilir bu arada arkasından gittiğiniz sırada. Yak. Onu yakalar keser diye düşünüyorum. Ee, süper minyon öne geçti. Güzel. Onu kesin orada artık. Bakın oradan gene sekecek o adam. Ya siz şaka mısınız? Adam şuradan çıktı gitti ya. Şuradan çıktı gitti adam. Baron'un oradan atladı çıktı gitti. Oraları şöyle bir denesem mi acaba diyeceğim. Yok, denemeyelim. Ultimizi boş boşuna atmayalım. Biraz daha artık e, sağlam oynamamız lazım. Garantiye gitmemiz lazım. Kankam bir tur geri çık. Ölme orada. Ölümsüzlüğünü alabilirim onun. Şöyle. Güzel ölümsüzlüğünü aldım. Stunladım. Çıkmam lazımdı. Ona ulti atarken onun geldiğini hiç görmedim bile. Şöyle patlatalım onu da. Hmm. Şuraya görüş atalım. Oraya çullanacaklar çünkü şimdi.
Şöyle patlatalım bunları da burada, güzel. Base atacağım. Onların görüşü yok şu anlık. Ee, oyunu bu arada bitirmemiz lazım. Çünkü video uzuyor yani, başka bir şeyden dolayı değil. Kadim Ejderha'yı kesmişler. Helal. Herkes bir gevşedi, bu oyunu saldı gibi oldu. Geldim kankam. Şöyle bir ulti. Öf. Buraya gelirler diye düşündüm. Barona gelmişler.
Rakip aman vermiyor.
Görüş bırakalım. Doş, doşlayamadım da abi. Basamadım bile. Adam ne hasar veriyor. Oyun bitti bu arada. <laughs> Bizimkiler rahat rahat zeka oyunlarıyla oyunu bitirdiler. Onlar Baron Nashor'a da <laughs> Baron Nashor neyse işte ona daldıkları zaman böyle nasıl desem böyle çok troll bir oyun geçti aslında. Ya ciddiye alamadım oyunu. Destek oynadığımdan mıdır falan mıdır filan mıdır bilemedim ama oyunu gerçekten ciddiye alamadım. Olsun, güzel oyun olduğunu düşünüyorum. Devam et diyelim. Takım arkadaşlarımızı tebrik edelim. Tolgacığım ormancı oynadın ama seni tebrik etmeyeceğim. Neyse. <clears throat> Bu da böyle bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.